Yeni gelin? Hala yatay mısın?
Aşkım annem sana sesleniyor.
Bana mı?
E, yeni gelin ben olmadığıma göre.
Hmm. Doğru. Yeni gelinim değil mi ben?
Hu! Kime diyorum? Ezan okundu, baban abdest alacak. Yeni gelin, haydi.
Abdest mi?
Evet aşkım. Babamın yanına git anlarsın.
Haydi.
Geliyorum anne. Giyiniyorum.
Neyi giysin? Kıyafetlerim bende.
Kıyafetlerim mi?
Al. Ha bunları giyeceksin.
Günaydın baba.
Günaydın kızım.
Abdest alacakmışsınız.
He kızım alacağım.
E buyur al baba.
Alayım.
E al.
İbrik. İbrik getir de alayım.
Tamam, hemen getiriyorum babacığım.
Fesubhanallah.
İbrik ne ya? İbrik, ibrik, ibrik. Hı? Yok, ibrik değil. İbrik, ibrik. Günaydın.
He.
Biri bana ibriğin ne olduğunu söyleyebilir mi?
Aha bu ibrik. Bu da teştin.
Neyim neyim?
Leğen işte leğen. Kör müsün?
Ha, ya öyle desene canım.
De haydi yallah yallah. Baba seni bekliyor.
Doğru söylüyorsun. Gideyim ben.
Koş.
Dök dök dök. Tamam. Al
Havlu?
Havlu. Kurulanmak için.
Ee, havlu da benden olsun. Günaydın babacığım.
Günaydın Şirinim, günaydın kızım.
Teşekkür ederim.
Ee, nasıl başladı ilk günün?
Jet hızıyla.
E, burada böyle. Bir de yeni gelin olunca tabii.
Yani ne demek o?
Yani en son sen yatacaksın. İlk sen kalkacaksın. En çok hatta bir tek sen çalışacaksın. Artık bundan ne anlıyorsan.
Demin eline ibrikle teşti verdiğimde bir bakışı vardı ki görecektiniz.
E tabii kızım, şehirli kısmı nereden bilsin ibriği teşti değil mi?
Ben ona bir güzel öğrettim anacığım. Sen hiç meraklanma.
İyi yapmışım.
Ana, vallahi bu işin ucu en çok sana dokundu ha.
He tabii. Kardeşimin karşısında küçük düştüm. Ben şimdi ne diyeceğim kardeşime? Ha bir daha yüzüne nasıl bakacağım? Of anam of!
Deme öyle canım, yapma ana.
Ben yapmadım. Ne yaptıysa Hazar yaptı.
Konuş konuş. Ben geldim diye çekinme, yüzüme söyle.
Ha, bir de senden çekinecektim. Ayol benim derdim başımdan aşkın. Ah Hazar, ah! Ya gül gibi Dilan dururken sen git o baston bacaklı kızı gelin diye getir kapımıza.
Sen hiç meraklanma Möhteber ana. Biz ona önce bir kendimizi tanıştıralım. Bak bakalım ondan sonra o burada barınabiliyor mu?
O ne demek kız öyle?
Ee, her gelinin yaşayacağı bir yeni gelinlik zamanı vardır. Değil mi canım?
Yani.
E, buraların adetleri vardır, gelenekleri, görenekleri vardır. Onu öyle bir yeni gelinlik yaptıracağız ki değil gelin olduğuna, doğduğuna pişman olacak.
Oy. Günaydın.
Tövbe. Ha sen niye geldin ha buraya?
Ha, kahvaltı edeceğim.
Başıma.
Kız bu hiçbir şey bilmiyor. Neyi bilmiyorum?
Ee, erkekler ha yukarı kahvaltı ediyorlar. Sen yürü git oraya.
Anlamadım. Onlarla mı yiyeceğim?
Ha.
Tabii tabii git. Hemen ağamla kocanın arasına otur, orada kahvaltı yap. Emi gülüm?
Emin misiniz? Ben kadınlarla erkekler ayrı yer diye duymuştum.
Öyle ama yeni gelin ilk gün ağasıyla kocasını tam ortasına oturur.
He he, adettendir. Biz de yaptık, sen de yap haydi.
Ha tamam. Ya gideyim o zaman.
Koş koş durduğu kabahat.
Ay Allah.
Kız gitti ya gerçi. Vallahi çok fenasınız ha. Gitti.
Afiyet olsun.
Canım ne yapıyorsun?
Oturuyorum.
Niye?
Niyetim var aşkım. Kahvaltı edeceğim sizle.
Tövbe tövbe.
Aşkım kalk kalk.
Niye ya? Beni içeriden gönderdiler.
Tamam işte kalk.
Ya ne yapacağım kalkıp?
Bir köşede bekleyeceksin.
Niye?
Çünkü sen yeni gelinsin.
Kahvaltı yapmıyor muyuz şimdi?
Biz yapıyoruz, sen bir köşede bekliyorsun. Hadi. Hadi bir tane.
Hazar.
Efendim baba.
Konuş şu karınla. İbrik gibi dikilip durmasın orada. Gitsin kahvaltısını etsin.
Tamam baba. O zaman kahvaltımızı edelim.
He.
Musto, e oğlum yeter yedin. Kalk haydi okula kızım. Kardeşini giydir haydi.
Tamam, tamam anne gidiyoruz.
Oy. Asiyana, muhlamayı beğendin mi? Senin dediğin gibi yaptım.
Olmuş olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Aman onu yapmakta ne var? Ben bir müceddere yapayım da görün değil mi Möhteber abla?
Müceddere ne bu?
Aman mercimekli pulgur pilav işte.
Aa, canım hoş geldin. Yaptık kahvaltını, çabuk geldin.
Yok, burada yapacakmışım.
Yalnız buradan değil, oradan yiyebilirsin. Gelinlerin sofrasından.
Ne bakıyorsun?
Hiç. Çatal bıçak almayı unutmuşuz herhalde. Ben gidip getiririm.
Otur yerine.
Yok, eski köye yeni adet mi getireceksin sen yeni gelin?
Yok, ondan değil.
Ya neden sebep?
Uy, kız yoksa sen bizden iğreniyor musun?
Yo, neden iğreneyim ki?
Senin bu asortik gelin zar bizi kınır ha Asiyana.
Hayır, hayır, yok öyle bir şey. Hem ben de elimle yemeği çok severim zaten. En büyük hobimdir.
Hmm. E haydi. Ye o zaman da görelim bari.
Yerim tabii. Zaten kurt gibi açım.
Allah'ıma bin şükür. Öyle şiştim ki. Afiyet olsun Belo.
Haydi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Gel anam gel. Gel maşallah.
Yenge ben sana bir yumurta kırayım mı? İster misin?
Vallahi hayır demem.
Dur bekle, ben hemen kümese gidip bir yumurta alıp geliyorum.
Şirin?
Yeni gelin. Sen hala oturuyor musun?
E şey...
Ağanların sofrası ortada duruyor. Sen hala burada böyle oturuyor musun? De git, haydi sofrayı topla, kalk. Kalk.
Anne, yumurta kıracağız da o yüzden toplamadık.
Şirin, sen ya yağlı yedin dilin kayayı ya da mermiden hızlı koşaysın kızım. De şimdi yediniz ya kahvaltıyı. Nereden çıktı yumurta?
E canım çekti.
Sen bir gel bakayım benimle dışarı.
E yeter he he ya! Yeter!
Hah, geldin mi yenge? Gel gel gel. Sana küçük bir kahvaltı hazırladım.
Of, yumurtalar da mis gibi koktu.
Tereyağlı yaptım ama yemem dersen hemen başka yapayım.
Ya tereyağını sevmeyen ölsün ya.
Aa dur, çatal koymamışım.
Yok yok, gerek yok.
Vah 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 vah. Afiyet olsun yeni gelin.
Sağ olun. Buyurun.
Tövbe estağfurullah. Kız Afet, yeni gelin dururken bulaşık yıkamak sana mı kaldı evladım?
Vallahi doğru söylüyorsun anneciğim. Hemen ben bırakıyorum.
Çekil. <laughs> Yeni gelin, bulaşık yıkayabiliyor musun? Bir bakalım ya.
Yumurtamı yiyeyim, yıkarım tabii.
Yok. Hemen. Şimdi.
Ya bu devirde bulaşık mı yıkanırmış hiç ya? Sözde o kadar zenginler. Niye hala bir bulaşık makinesi almamışlar ki? Benim evim bu kadar kalabalık olsa sırf zevk için her odaya bir tane koyardım vallahi.
Ah canım benim. Sen bulaşık makinesi mi arıyorsun?
Yani olsa fena olmazdı.
E var ki.
Hani nerede?
İşte tam durduğun yerde.
Senden iyi bulaşık makinesi mi olur?
Dur yenge, ben sana yardım edeyim.
Bana etmemiştin onu.
Şirin, sen ne diyorsun oraya öyle? Gel çabuk buraya böyle.
Tamam anne, bulaşıkları yıkayayım geliyorum.
Şirin! Değilsin. Ben sana ne diyorum, sen ne ediyorsun?
Ya ne oldu, ne edeymişim?
Sen niye yardım ediyorsun o yeni geline?
Dağ gibi bulaşığı görmüyor musun? Nasıl yıkasın tek başına?
Ne? Sahne? Bana bak, biz hepimiz toplaştık bir karar aldık. O her bir işi tek başına yapacak. Hiç kimse yardım etmeyecek. Sen de koruyup kollamayacaksın onu, işte o kadar.
Niye kollamayacakmışım? Abimin karısı değil mi? Hem ben çok sevdim Bella'yı, çok tatlı kız.
De, yarın öbür gün tepene çıktığında görürsün sen acı mı tatlı mı.
Ya hiç öyle bir hali var mı? Ne kadar iyi kız, görmüyor musun?
Görmüyorum. Görmeyeceğim. O kadar.
Aşkım sen miydin?
Benim tabii aşkım. Başka kim olacak?
Ya aşkım çok yoruldum. Taşı beni.
Ay, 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 ay. Gel, gel, gel.
Ya bu bulaşık yıkamak ne zor işmiş ya.
Sen annenin evinde hiç bulaşık yıkamadın mı?
Yo. Bizim evde ben doğduğumdan beri makine var. Bildiğin bileli bulaşık yıkamak görevi onun.
Ben çıkıyorum hayatım. Gelirken bir şey istiyor musun?
Evet, bulaşık makinesi. Kocaman sanayi tipi.
Gel.
Canım kocam.
Kız, Bella. Ya şu değneği doğru düzgün tutsana. Şöyle sıkı sıkı. Yeni gelinin tuttuğu gibi tutma. Afet, kalk kız öğretiver şuna.
Ver şunu ver. Çekil şuradan. İlk önce böyle oturacaksın, öyle ayaktan ayaktan olmaz.
Değneği de böyle sıkı sıkıya tutacaksın. Görüyor musun?
Tamam.
He. Sonra böyle pamuklara vuracaksın, çekeceksin. Vuracaksın, çekeceksin. Vuracaksın, çekeceksin. Anladın mı?
Ya bunda bir şey yokmuş. Mesele değneği tutmak bitiyor, anladım ben. Versen bana onu.
Bana bak. Şuna güzelce öğretiver, tamam mı? Daha sonra da benim yatağımı şöyle güzelce bir kabartın, uyuyacağım.
Bu saatte mi?
He. Keyfimin kahyası mısın? Sana mı soracağım?
Ya, tamam tamam, çözdüm ben bu işi.
Ah kafam!
Kız ne yaptın?
Bilmem. Değnek uçtu.
Ay ardından sen de o çabuk koş.
Bulacağım.
Allah.
Ya değneği verebilir misin?
Al tut.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Atlayaydı da kurtulaydık.
Ana yaban geliyor. Kolay gelsin yenge, yardım edeyim mi?
Sağ ol canım, yok gerek yok. Ay. Bittim ben.
Mıstık! Lan Mıstık! Hamamda bekliyorum, çabuk gel demedim ben sana. İlla terlik yiyecek kafana oğlum ha Cemmi?
Anne ya.
Ne anne ya?
Oh gelin hanım. Yayılmışsın, keyfin yerindedir inşallah.
Rahattır öyle kız.
Ya vallahi taşıyamıyorum bunu. Kolum, belim, her yerim koptu.
Ay ne diyorsun? Amma da nazlı çıktın sen ya. Tamam bırak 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 tamam ben onu hallederim. Al sen Mıstık'ı da hamama gidin.
Hamam mı?
He?
Burada hamam mı var?
He, yengesini götüreyim mi?
E, götürün tabii. Hemen götürürüm hamama.
Hadi gidelim bu tarafa. Pasaklısı.
Oğlum daha neyi bekliyorsun? Hamamdan davetiye gelsin sana. De haydi yürü git. Sırıtıyor bir de ya. Getir. Allah Allah.
Ya Allah'ım ya şu güzelliğe bak. Ay onlar çocuğu yıkana kadar ben de şöyle birazcık dinleneyim. Sonra gelince yıkanırım ben de.
Hadi bakalım çıkaralım şu üstünü. Mıstık anne ben yapacağım dedi. Uğraştım işte gel şuraya. Ya bana ne bana ne? Soyunsana oğlum. Ya soyunma. Ya bana ne çirkin. Afet yenge yıkıldın beni ya. Niye? Utanıyorum ben. Utanıyor mu? Kimden? Oğlum o da yengem bir şey olmaz. Ya bana ne işte bana ne bana ne?
Ne oluyor bakayım burada?
Anne mıstık üstünü soyunmuyor.
Nasıl soyunmuyor? Cemmi vallahi çıbartırım senin o etlerine. Gel laf dinle. Yıkanacak.
Afet yenge yıkasın beni.
Yok artık Afet yengen yıkamayacak. Bella yengen yıkayacak seni.
Ben mi yıkayacağım?
Evet sen yıkayacaksın. Öğrenmiş olursun işte, fenadır.
E, gerek yok. Herkes kendi çocuğunu kendi yıkayabilir bence.
Ne yaparsın gelin hanım? Burada adet bu adet. Yeni gelin adeti.
Al, yıka haydi.
Gel canım, gel. Soyun.
Gözüm yanıyor.
Ay özür dilerim. Hemen su döküyorum, tamam mı?
Anam yandı.
Ay, ya pardon, çok pardon.
Anam dondu. Bu ne biçim banyo ya? Çekilin önümden.
Kız niye bağırıyor bu çocuk? Haşladın yoksa evladımı?
Hayır, haşlamadım, dondurdum. Ama isteyerek yapmadım.
İki eliyle bir çocuğu yıkamayı beceremiyor ya.
Ya Möteber abla, diyorum ki hazır hepimiz buradayız, şöyle sıcak sıcak bir hamam sefası mı yapsak ha?
Şimdi?
He.
E hazır burası sıcacıkken böyle bir güzel aklanır paklanırız da.
Ya böyle nasırlarım iyice sertleşmiş de iki topuk taşına süttüreyim diyorum.
E haydi o zaman. Ben gidip peştemalları getireyim.
Hayırdır yeni gelin? Ne diyorsun?
İşte yıkanacağız ya, onun için ben de çıkarttım.
Ah canım benim ya. Yalnız sen de yok. Biz yıkanacağız.
Anladım. E, çıkayım, uygun bir zamanda gelir yıkanırım.
Yalnız yeni gelinler
Hamamda yıkanamıyorlar. Nerede yıkanırlar?
Odandaki çağda.
Çağ?
Çağ.
Bir nevi duşakabin yenge.
Ben oraya gideyim o zaman.
Nereye gidiyorsun ya yeni gelin?
Çağ atlamaya ya da çağ atlamaya.
Hop, hiçbir yere gidemezsin.
Niye?
E önce bizi yuvacak da ondan.
Sen de en az onun kadar güzelsin.
Ne oldu, ne patladı?
Müsellim amca.
Amcan mı patladı?
İyi misin Müsellim amca? Bir şeyin vardır.
He?
Ya iyi misin diyorum, iyi misin?
Ambulanstayım. Çağıralım mı Müsellim amca?
Yok yok, istemez.
Ne bu halin lan?
Amca ne oldu ya?
Projem patladı ya.
Ne projesi lan bu, ne projesi?
Çılgın proje. Ama detayları söyleyemem. Sır.
Oğlum ben sana kaç defa dedim gece gece başımıza icat çıkarma diye. Lan bir gün bu evi havaya uçuracaksın.
Ev de uçsa, kazan da patlasa, yolumdan dönersem eğer bana da deli Müsellim demesinler.
Demesinler Müsellim amcacığım, demesinler. Bravo, helal helal, devam. Baba yürü gidelim hadi.
Yürüyün lan bu delinin aklıyla. Dışarı çıkanın zaten.
Gir içeri.
Bellacığım tanıştırayım. Müsellim amcam.
Deli Müsellim. Daha doğrusu Deli Müsellim Ağa. Öp. <laughs> Şaka yaptım şaka.
Memnun oldum.
<laughs> Hoş geldin kızım.
Amca ne hoş geldin.
Ne oldu?
Biz geleli kaç gün oldu? Hatta düğünümüzde bile yoktun.
Yok ya, buradaydım. Hatta böyle içeriden sizi pencereden seyrettim. Bir de böyle oynadım ha. <laughs> Hazar.
Efendim amca.
Bak hele. Senin bu avrat da pek güzelmiş ha. İsmi gibi. Bella. İspanyolca'da güzel, yetenekli ve umut veren demek.
Öyledir benim hatunum.
Müsellim amca, galiba yanıyorsunuz.
Yok ya, o, o önemli değil. Daha önce de olduydu. Fark etmez. Hadi, hadi girin içeri, üşümeyin. Haydi. Hadi bakayım. Aferin. Kazan da patlasa, ev de patlasa bu proje ya bitecek.